Arkadaşlar merhaba. Şimdi T Y T'de şöyle bir yer var. Koligatif özellikler. Burası A Y T'de de var. Şimdi T Y T'nin koligatif özelliklerinde karşılaştırmalar yapılıyor. Şimdi göreceğiz onu. A Y T'de biraz daha tabii e, şey, yani formüllü. Orada ayrılıyorlar birbirinden. Aynı konu A Y T'de de var. Şimdi T Y T sorularını çözebilmek için bu bilgiler yeterli olacak. Bu nedenle her sene geliyor mutlaka bir karışım sorusu, bir çözelti sorusu. Eğer koligatif özellik gelirse bu sene, ki gelme ihtimali çok yüksek, o zaman rahatlıkla yapabileceğiniz şekilde size anlatıyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi koligatif özellik ne demek? Koligatif özellik. Neymiş biliyor musunuz koligatif özellik? Miktara bağlı olan özelliklermiş. Miktara bağlı olan. Yani maddenin cinsine değil de miktarına bağlı özelliklere koligatif özellikler deniyor. Neymiş bunlar? Kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, sonra buhar basıncı, bir de ozmotik basınç. Dört tane. Bunları çocuklar tanıyabilmeniz lazım. Yani kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, e, buhar basıncı ve ozmotik basınç. Bunlar birbiriyle ilgili şeyler. Göreceğiz şimdi, oldukça kolay. Çok fazla teferruata sizi boğmayacağım. Rahat anlayacaksınız. Evet, bu dört tane özelliği ama bilmemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Şimdi miktara bağlı ne demek? Miktara bağlı. Bakın bu örneklere dikkat edin çocuklar. Sıcaklıkları aynı olursa acaba bir mol N A C L beş yüz mililitrelik bir çözelti hazırlarsam, bir mol sodyum klorür ile beş yüz mililitre bir çözelti hazırlarsam, acaba bir mol K C L ile beş yüz mililitrelik bir çözelti hazırlasam, bir de bir mol N A O H ile beş yüz mililitrelik çözelti hazırlasam, bunların üçünün de bakın kaynamaya başlama sıcaklığı kay, baş, sıç eşittir. Kaynamaya başlama sıcaklıkları eşittir. Don, baş, sıç eşittir. Bunların üçünün de donmaya başlama sıcaklıkları eşittir. Üçünün de B B'leri eşittir. Buhar basınçları eşittir. Tabii aynı sıcaklıkta. Ve üçünün de ozmotik P'leri, ozmotik basınçları Eşittir. Anladınız mı? Yani bakın birinde sodyum klorür çözüyorum. Birinde K C L çözüyorum. Birinde N A O H çözüyorum. Yeter ki çözdüğüm maddelerin parça sayıları aynı olsun. Bakın bu nedir? Çözündüğü zaman Na ve C L iki parça. E çözdüğüm bir mol zaten iki parçaya ayrılıyor. Bu nedir? K ve C L iki parça. Bu da bir mol çözünüyor. Öbürü de Na ve O H olmak üzere iki parça. Parça sayıları önemli. O da bir mol çözünüyor. Çözünen parça sayıları aynı. beş yüz mililitre hazırlanıyor üçünde de. O zaman bunların kaynamaya başlama sıcaklıkları aynıdır. Donmaya başlama sıcaklıkları aynıdır. Ve aynı zamanda buhar basınçları ve ozmotik basınçları aynıdır. Neye bakacakmışım? Çözünen mol ve parça sayısına. Aydınlanacaksınız biraz sonra. Az sabır. Hadi bir de buna bakalım. Miktara bağlı ne demek? Bak şimdi. Yine aynı sıcaklıkta bir mol N A C L aynı parçaları çözüyorum. Bakın bir mol N A C L toplam iki parça. bir çarpı iki, bakın şuraya toplam yazayım. Toplam çözünen parça bir çarpı iki, iki parça, iki mol. Bu da iki parça. sıfır beş çarpı iki, aa, burası birmiş. Burası Na ve O H iki çarpı iki toplam dört parça. Fakat biriyle beş yüz mililitre, biriyle iki yüz elli mililitre, biriyle de bin mililitre çözelti hazırlanıyor. Dikkat eder misin? Toplamda iki parça olandan beş yüz, bir parça olandan iki yüz elli, dört parça olandan bin. Yani hepsindeki çözünmüş olan parçalarla hacim arasında aynı ilişki var. Yani bir mol çözdüğüm beş yüz mililitre, sıfır beş mol çözdüğümden iki yüz elli mililitre, iki mol çözdüğümden de bin mililitre hazırlamışım. Ne demek bu? Ne demek? Çünkü bunların içindeki parçaların hacimlerle orantıları aynı. O zaman bunların yine koligatif özellikleri aynıdır. Yani kay, baş, sıç, kaynamaya başlama sıcaklıkları aynıdır. Donmaya başlama sıcaklıkları aynıdır. Buhar basınçları B B'leri aynıdır. Ozmotik, ozmotik P'leri aynıdır. Anladınız mı? Bakın. Demek ki mollerle, mol bak mol, mol. Sakın ha başka şey değil, gram değil, mol. Molle hacim ilişkisi aynı olunca koligatif özellikler aynı demektir. Maddeler farklı farklı olsalar bile.
Çok güzelsiniz. Çıkmış soruyu göreceksiniz bakın şimdi. Bakınız burada yüzdelerle ifade etmiş, hepsinde de N A C L çözünmüş. Çocuklar, yani iki yüz mililitre yüzde yirmilik, üç yüz mililitre yüzde onluk, yüz mililitre de yüzde otuzluk. Hepsi aynı tür madde. Neye bakacağım? Hangisinin oranı yüksek? Yüzde otuzluğun değil mi? Yani ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Kaynamaya başlama sıcaklığı Z büyüktür X. O da büyüktür Y'dir çocuklar. Yani burada kaynamaya başlama sıcaklığı içinde çözünen oran en yüksekse, bakın miktar önemli değil. Birinden yüz, birinden üç yüz olması önemli değil. Unutmayın çocuklar. Şimdi elimde yüz mililitre su olsa, bir de iki yüz mililitre su olsa, ikisi de yüz derecede kaynamayacak mı? Sadece iki yüz mililitre olan biraz daha geç kaynar. Yoksa kaynama noktası o da yüzdür, o da yüzdür. Aynen onun gibi. Birinin iki yüz, birinin üç yüz, birinin yüz olması önemli değil. Önemli olan burada yüzde otuzluk olması. Yüzde otuzluk en yüksek derişimli demek. Onun kaynama noktası en yüksektir. Onun e, aynı zamanda şimdi göreceksiniz donmaya başlama sıcaklığı da en düşüktür. Çocuklar, önce en yüksek olanı kaynama noktası en yüksek şekilde dizeceksiniz. Sonra kaynama noktası dizilişinin tersi donma noktasıdır. Bak donma noktası Y büyüktür, X büyüktür, Z'dir. Ne yapacakmışsınız? Kaynama noktası en büyük olanın derişimi en yüksek ya da derişimi büyük olanın kaynama noktası yüksek. Ondan sonra tam tersi de donma noktası sırasıdır. Bakın buhar basınçları sırası ile donma noktası sırası aynıdır. Yani kaynama noktasının tersi. Bu da Y büyüktür, X büyüktür, Z. Size şöyle aklınızda kalsın diye söyleyebilirim. Kaynama noktası derişimi yüksek olan, donma noktası ise ne oluyor? Derişimi düşük olan büyüktür. Bir derişim yüksekse kaynama noktası yüksektir, donma noktası düşüktür. Tersi ya. O nedenle kaynama noktasının tersi donma noktasıdır. Unutma. Bunların bir de unutmayın, ara sıra sık sık karşımıza çıkıyor, ara sıra sık sık. Kaynama esnasında buhar basınçları. Şimdi çocuklar, aynı ortamda olmak şartıyla, aynı ortamda olmak şartıyla hangi sıvı olursa olsun kaynama esnasında buhar basınçları birbirine eşittir. Bak hangi sıvılar olursa olsun.
Kaynama noktası yüksek sıvı, kaynama noktası düşük sıvı hiç önemli değil. Aynı yerde, aynı ortamda kaynarken buhar basınçları eşittir. Kaynamadan önce ise az önce yaptığım gibi mesela yirmi beş derecede o zaman kaynama noktası sırasının tersi olur. Fakat unutma, kaynama esnasında bütün sıvıların ister saf, ister saf olmayan ama bütün sıvıların kaynama esnasında buhar basınçları eşittir. Oldu mu? Oluyor mu? Tamam. Hadi bir daha devam edelim. Bir örneğimiz daha var. Bakalım bakalım. bir mol şeker, saf su ve üç mol şeker. yüz mililitre, yüz mililitre, yüz mililitre. Çözünen şeker en çok hangisinde fazla? üçte. O zaman kaynama noktası üç büyüktür bir, o da büyüktür ikidir. Anladın mı? Donma noktası tersidir. Hemen hemen hemen. iki büyüktür bir büyüktür üç. yirmi beş derecedeki buhar basınçları. Buhar basıncıyla donma noktası sırası aynıdır. iki büyüktür bir büyüktür üç. Kaynama esnasında buhar basınçları bir eşittir iki eşittir üç. Olay budur. Bu dörtlüyü aklınızdan çıkarmayın. Derişimi yüksek olanın kaynama noktası yüksektir. Bitti. Onu dizdin mi? Ondan sonra donma noktası onun tersidir. Buhar basıncıyla donma noktası sırası da aynıdır. Anladın mı? Sana soruda donma noktasını sordu. Mesela bunu verdi, sadece donma noktasını sordu. Yanlış yapmamak için ne yap biliyor musun? Önce kaynama noktasını sırala, tersini donma noktası. Hiç başka bir şey kafanı yorma yani. Anlaştık mı? Harikasın. Niye öylesin? Çünkü doğuştan değil mi? Çözeltilerin koligatif özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur? Birincide, çözülmüş maddenin cinsine bağlı özelliklerdir. Hayır. Cinse bağlı mıydı efendim? Hayır. Peki çözülmüş madde miktarına bağlı özelliklerdir? Yes. Evet. Maddenin miktarına bağlıdır ama cinsine bağlı değildir. Yoğunluk bir koligatif. Hadi oradan. Yoğunluk saydık mı? Kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, buhar basıncı ve ozmotik basıncı. Anladın mı? İşte hikaye bu. Demek ki burada cevap yalnız iki doğruları soruyor. Hadi bakalım buna bakalım. Kaynama noktası maksimum olan, donma noktası maksimum olan, bak abi yüzde onluk, yüzde yirmi birlik, yüzde otuzluk, yüzde kırklık ve yüzde ellilik. Bunların içerisinde kaynama noktası sırası yapalım mı? Kaynama noktası sırası. En yüksek hangisi? Edirne. Bakın Edirne, şurayı hatta yapayım şöyle. Edirne büyüktür Denizli, o da büyüktür Ceyhan, o da büyüktür Bursa, o da büyüktür Adana hocam. Yani yüzdesi büyük olanın kaynama noktası büyük değil miydi? Şimdi bana donma noktası büyük olanı söyle. Bak kaynama noktası en büyük olanı soruyor, Edirne. Donma noktası en büyük olan kim olur? Adana. Tersi değil mi efendim? yirmi beş derecedeki buhar basıncı en büyük olan nedir? Donma noktasıyla aynı değil miydi? Yine Adana. Anladın mı? Ya böyle pratik geliştir kendini. Harikasın, harikasın. Hadi bir örnek daha geldi. Hangileri doğrudur diyor. Doymamış bir şekerli su çözeltisi. Ne demek? Ne demek? Doymamışsa hala biraz daha şeker çözebilir değil mi? Biraz daha şeker çözerse ne olur? Yoğunluğu artar. Kaynama noktası yükselir. Donma noktası alçalır. Çünkü hala çözebiliyor. Biraz daha derişimi artabiliyor. Anladın mı? Peki kaynarken sıcaklığı artar. Kaynarken buharlaşır. Ne olur? Sıcaklığı artan bir grafik. Çocuklar, saf olmayan maddelerin bakın grafiği şöyledir. Şuradan şöyle geliyor. Şurası diyelim ki yüz derece, bu su için olsun. Yani şöyle gidiyor bakın. Yani şurada kaynıyorsa, şurası yüz derece ise bakın yüz üç derecede biraz daha yüksekte kaynamaya başlıyor ve giderek giderek artıyor. Yani tuzlu su, şekerli su gibi doymamış çözeltiler kaynamaya başladığında sıcaklığı artar. Çünkü o saf değil. Kaynarken sıcaklığı artar, doğru. Donma noktası saf sudan düşüktür, doğru. Çünkü kaynama noktası saf sudan yüksek, donma noktası saf sudan düşük, anladın? Bir miktar şeker eklendiğinde donma noktası düşer, bu da doğru. Çünkü şeker eklediğinde kaynama noktası yükselir. Çünkü doymamış ya, hala çözebilir. Donma noktası da düşer. Anladın mı gençler? Harika. Harika. Buhar basıncını tanıyalım diye buna gerek duyuyorum. Bakın dört tane buhar basıncıyla alakalı size karşılaştırma yaptım. Hadi bakalım. Sıcaklık artarsa buhar basıncı ne olur? Hiç unutmayın, olur mu? Artar. Bakın yirmi beş derecedeki saf suyun buhar basıncı B bir, kırk derecedeki B iki. Hemen ne yapıyorum bakın? B iki büyüktür B bir'dir. Sıcaklık artarsa daha çok buhar üretir ve onun basıncı daha fazla olur. Öyle düşün. iki. yirmi beş derecedeki su ile yirmi beş derecedeki alkol. Tabii ki bu soruyu verdiklerinde sorunun altında şöyle bir bilgi veriliyor. Diyor ki kaynama noktası su büyüktür alkoldür diyor.
Yani buna göre yap. Bunu bana verdiğinde zaten ben de bunun tersinin buhar basıncı olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. O halde bakın yirmi beş derecedeki saf su, yirmi beş derecedeki etil alkol hangisi daha kolay buharlaşır? Alkol daha kolay buharlaşır. O halde B iki büyüktür B bir'dir. Kimin kaynama noktası düşükse o daha kolay buharlaşır. üç. yirmi beş derecede Ankara'da bulunan su ile Antalya'da bulunan su. Rakım farklı bak, Ankara daha yüksekte. Görüyor musun? Peki ikisi de yirmi beş derecedeyse, ikisi de suysa ne yapıyorum? Unutmayın, böyle durumlarda B bir eşittir B iki'dir. Yani yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncı düşer. Düşsün, düşsün ne oluyor yani? Açık hava basıncının düşmesi buhar basıncını etkilemez. Etkilemez. Aynı sıcaklık olsun yeter ki, aynı madde olsun yeter ki, yer değiştirirsen yine buhar basıncı aynıdır. Bir de bu az önce geçiyordu. Aynı ortamda kaynamakta olan su, kaynamakta olan alkol. Çocuklar, aynı ortamda kaynayan sıvıların, kaynayan sıvıların buhar basınçları birbirine eşittir. Sakın unutmayın. Tamam mı gençler? Harikasınız. Yakın bir tarih sorusu görüyor musunuz? Yakında gelmiş. Sıvı haldeki etanolle ilgili. Etanolle ilgili şu bilgiyi vereyim size. Uçaklar havalanmadan önce havaalanında alkolle yıkanırlar. O fiskiyeyle yıkanan şeyler su değil o. Neden biliyor musunuz? Şimdi yüksekten uçarken on bin fit, sekiz bin fit, on bin fit. Yani e, sıcaklığa, uçakların içinde bazen uçarken sıcaklığı gösteriyor. Hiç gördünüz mü bilmiyorum. Bakıyorsunuz sıcaklık eksi elli, eksi altmış, eksi yetmiş yazıyor orada. Yani yüksekte çok hava çok soğuk yani. Şimdi eğer suyla yıkarsanız uçağı, o hareket eden kanatta parçacıklar var. Onların isimleri var da ben bilmiyorum işte. Kuyruk, kanat, işte açılır kapanır şeyler. Çocuklar onlar ne oluyor biliyor musunuz? Donuyor. Onun için yüksekte bile, yani eksi ellilerde, eksi altmışlarda bile donmayan sıvıyla yıkıyorlar uçakları. Unutmayın yani. Tamam mı? Yani alkol, bu böyle de bir bilgi var. Ne oluyor? Yüksekte donmaması. Sıvı haldeki etanolle ilgili hangileri doğrudur? Açık bir kapta her sıcaklıkta buharlaşır. Çocuklar bu eti alkol için değil ki sadece. Her sıvı için doğrudur. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşırlar değil mi? Yani açık bir kapta her sıcaklıkta buharlaşır. Bu bütün sıvılar için doğrudur.
Aynı koşullarda farklı yüzey alanına sahip olsalar bile eşit kütleli iki etanol örneğinin buharlaşma hızları aynıdır. Şimdi burada buharlaşma hızından bahsediyor. Çocuklar şöyle ince uzun bir kap olsa, bak burada size çizeyim. Şöyle ince uzun bir kap olsa, bir de şöyle geniş bir kap olsa hangisi daha hızlı buharlaşır? Burası V bir hızı, burası V iki hızı, V iki büyüktür V bir'dir değil mi? Alanı geniş olan daha çabuk buharlaşır. Şimdi aynı koşullarda farklı yüzey alanına sahip ise, eşit kütleli de ise buharlaşma hızları aynıdır. Yanlış, yanlış. Etanolün denge buhar basıncı içinde bulunduğu kabın hacmine bağlıdır. Evet, bu, bu da yanlış. Neden? Şimdi etanolü ister bu birinci kaba koyun, ister ikinci kaba koyun, buhar basıncı eşittir. Fakat buharlaşma hızları farklıdır. Buhar basıncı çünkü aynı sıcaklıkta aynıdır çocuklar. Değişmez. Bakın böyle yorum yapacaksınız. Yine bu konuyla ilgili iki bin yirmide bir soru gelmiş. Bunların diyor T, X, T, Y, T Z arasındaki ilişki nedir? Neymiş bu? Donmaya başlama sıcaklığı. İşte söylediğim şey bu. Sen bunların önce kaynamaya başlama sıcaklıklarını karşılaştıracaksın. Çünkü onun tersi donmaya başlama sıcaklığıdır. Ne diyor bak? yüz gram suda otuz dört gram N A C L çözünebiliyor. Şimdi bu ölçüyü vermiş. Birinciye bakalım. yüz gramda yirmi gram çözünmüş mü? Bakın bu doymamış. Buraya mamış yazıyorum. Bu doymamış. İkinci de yüz gramda tam otuz gram. Bu da doymuş. Bu doymuş. Üçüncüde ise yüz gramda kırk gram. Yahu bak ben size bir şey söyleyeyim. Y karışımı ile Z karışımının içinde çözünen miktarlar aynıdır. Çünkü yüzde otuz dört çözünebiliyor. O zaman bu yüzde otuz dört çözünür, altısı çöker. Bu da doymuş olur. Bu ikisinin oranı aynı demektir. Bak dikkat edeceksin. Fazlası dibe çöker. Onu saymayacaksınız. O zaman önce kaynama noktasını söyleyelim. X, e, hemen özür, özür, özür. Y eşittir Z, o da büyüktür X'tir. Neden? Y ve Z'de fazla çözün. Bu kaynama noktası. Ama bu cevap değil. Donma noktasını söylüyorum. Bu defa X büyüktür, Y eşittir Z'dir. Anladınız mı? X büyüktür, Y eşittir Z, X büyüktür, Y eşittir Z, B seçeneği olur. Önce kaynama noktasını yapın. Miktarı fazla olan, çok çözünenin kaynama noktası yüksektir. Tersi onun donma noktasıdır. Aynı zamanda buhar basıncıdır. Anladınız değil mi gençler? Son olarak iki bin on sekizdeki bu soruya bakalım. Sıvıların buhar basıncı kaynama sıcaklığıyla ilgili olarak ne oluyor demiş yani.
Aynı sıcaklıkta buhar basıncı büyük olan sıvının kaynama sıcaklığı da büyüktür. Ya o tersidir diyoruz ya. Yani kaynama noktası büyükse buhar basıncı düşük, donma noktası düşük. Ağzı açık bir kapta sıvının buhar basıncı atmosfer basıncına eşit olduğunda kaynamaya başlar. Bunu ezberleyin. Kaynamanın tanımı budur. Buhar basıncı ile açık hava basıncı eşit olduğunda sıvılar kaynamaya başlar. Bu doğru. Sıcaklık arttıkça sıvının buhar basıncı artar baştan beri. İşte bu da doğru. Cevap iki ve üçtür. Anlaştık mı gençler? İşte size kaynama noktası, donma noktası, buhar basıncı ile ilgili bakın yani koligatif özelliklerle ilgili hem neler gelmiş hem neler bilmemiz gerekiyor. Bunu gördük. Bu olay tamam mı gençler? Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Kanalı tıklamayı unutmayın çocuklar. Görüşmek üzere.